5. Bölüm. Kutsal Aşkın Piranası. Şüş! Foyel kollarını açarak karşıladı beni. Eğil biraz. Daha fazla büyüme ufaklık, yoksa sarılamayacağım. Okula ayine gitmiştim. Hiç öğrenci yoktu. Bomboş koridorlar, sessiz sınıflar ve sessizliğin kokusuyla okul ne kadar da büyük görünüyordu. Çok daha hüzünlüydü de. Ayak sesi yok, mırıltı yok, bağırtı da yok. Yaşlı okul tatilinin bitmesini sabırsızla bekleyerek uyukluyor gibiydi. Kilise bile ikiye bölünmüş gibiydi. Önde Peder Monte ile diğerler pederlerin korosu, normalde öğrencilerin durduğu şimdi boş olan orta bölüm, sonra duaya gelenler. Her şey kasvetli ve yüzüstü bırakılmış. Azizler de perişan olmuş olmalıydı. Resife gittin sanıyordum. Bu yıl biraz daha geç inzivaya çekileceğiz. Anlat bakalım. Beni alıcı gözle inceleyebilmek için olduğum yerde şöyle bir döndürdü. Bu kıyafet yeni mi? İlk bugün giydim. Denize gidiyor musun? Kapkara olmuşsun. Burnum da soyuluyor. Artık plajda daha uzun kalmama izin var. Kıyafetlerimi beğendin mi? Dolores'ten bile önce ilk sen gör istedim. Şaşırdı. Dolores mi? Yeni biri mi? Ah Foyel, ah bir bilsen. Galiba hayatımın büyük aşkını buldum. Foyel'i bir gülme aldı. 15 yaşında mı? Şimdi durum başka, bambaşka. Öyleyse bunu daha sonra anlat. Önce pederlerin yemekhanesinde öğle yemeğine gidelim. Davetlim ol. Tamam, kabul. Uzun koridorlardan geçtik. Birkaç penceresi hava girsin diye açık bırakılmış olan dershanelerde boş parlak masalar bize bakıyordu. Yatılıların büyük yemekhanesinde sıralar masaların üstüne ters çevrilip bırakılmıştı. Yemekhane alabildiğine büyümüş görünüyordu. Peder Ambrosio ile Foyel'in arasına oturdum. Orada bulunmam herkesin hoşuna gitmiş gibiydi. Boyum posum hakkında hepsinden aynı yorumları bir daha dinledim. Peder Luis sordu. Bir eksiklik hissetmiyor musun Zeka? Pederlere tek tek baktım. Tanıdık yüzlerden üçü eksikti ama belki de onlar inzivaya erken çekilmişlerdi. Peder Gonçalo bizi terk etti. Resife mi gitti?
Peder Ambrisio'nun yüzü bulutlandı. Hayır, temelli gitti. Peder Antonio, o da Peder Gancelo'nun yolundan gitti. Böyledir Zeka. Herkes başladığı işi sonuna kadar götürmez. Başka eksik yok mu dersin? Bir eksik vardı tabii. Belleğimi zorlayarak bulmaya çalıştım. Pederlerden biri tavuk gıdaklaması taklidi yaptı. Birden yüreğim sıkıştı. Peder Manuel yoksa... Evet, Maceio'ya gönderildi. Peki neden o? Dostum, biz itaat, yoksulluk ve erdem yemini ederiz. Neyse ki Foyel buradaydı. Okulda 5. yılım olacaktı ve o hala başka bir yere gönderilmemişti. Bu Tanrı'nın bir lütfuydu. Peder Ambrisio sordu. Evdeki hava nasıl? Daha iyi. Büyüdüğüm için mi yoksa kendiliğinden mi oldu bilmiyorum ama durum bu. Ev değişti. Değişen sensin yavrum. Eskiden şeytana külahını ters giydirirdin. Okulda yaptıklarını düşününce Tanrı bilir evde neler yapmışsındır. Yapmadım diyemem. Peder Ambrisio elini ceketimin dış cebine attı. Peki bu nedir delikanlı? Pancar gibi kıpkırmızı kesildim. Evdekiler biliyorlar mı? Hayır, zaten kesinlikle bilmesinler. Hatta kuşkulandıklarını bile sanmam. Sigara paketine el attım. Arthur'un dükkanından aldım. Aman ne güzel. Demek sigarayla büyük adam olunur sanıyorsun. Herkes kahkahayı bastı. Sigaraları ortadan kaldırıp ben de onlara katıldım. Yemek bitince Foyel'le sekreterliğe gittik. Eski günlerdeki gibi oturduk. Tek fark uyumakta olan okulun sessizliği beni rahatsız ediyordu. Evet, her şeyi bilmek istiyorum. Yalnızca Dolores, genç, güzel bir kız. Onun için deli oluyorum Foyel. Peki ya Maria de Lourdes'e ne oldu? O çocuklukmuş. Ufak tefek mektuplar yazardık. Dokunsan kırılacak kadar cılızdı. Öteki, sahi neydi adı? Valdivia. Hiç ilgisi yok. Nazlı, tombul bir kızdı. Yetmiyormuş gibi annesinin zoruyla okula kurdele takıp giderdi. Bunu şimdi böyle söylüyorsun şüş. Bir zamanlar dünyada ondan güzeli yoktu. Foyel, Dolores kusursuz. Ona her şeyi anlattım. Hiçbir şeyi saklamadım. Çünkü zaten aşk hikayemizin saklanacak bir tarafı yoktu. Foyel güldü. Şüş, yakında 15'ine gireceksin ama yüreğin hala çocuk. Tanrı'ya şükür ki öyle. Ömrün boyunca da böyle olacak. Şimdi geri kalanı anlat bakalım. Geri kalan nedir Foyel? Senin kurbağa bu yenilgiyi kabullenebildi mi?
Hafifçe yüreğim sızladı. Büyümek şart mıydı? Adam gitti. Güçlü, kuvvetli, cesur bir çocuk olmuşum. Onun kendi yoluna gitmesi gerekiyormuş. Minik valizini, gözlüğünü aldı. Küçücük şapkasıyla atkısını taktı ve yüreğimden gitti. Doğrusunu istersen bana hep çok yardım etti. Ya Maurice Şüş? Foyel anlayış dolu bir şefkatle yüzüme bakıyordu. Hayatımı, düşlerimi beslemiş olan her şeyle ilgilenirdi. Bana aptal diyeceksin ama onu hala görüyorum. Başka türlü olsa üzülürdüm. Maurice bir keresinde aşkı keşfettiğim zaman gideceğini söylemişti. İçimden bir ses onun da gideceğini söylüyor. Çok seyrek gösteriyor kendini. Ziyaretlerinin arası giderek açılıyor. Foyel üzüntümü fark ederek konuyu değiştirdi. Şüş, şimdi sana bir sorum var. Yalan yok, kaçamak yanıt da yok. Söz mü? Elbette. Manuel Machado ormanındaki çileli ruhları soracaktım. Keyifle gülümsedim. O iş bitti değil mi? Onları bir daha duyan olmadı. Biliyorum Şüş. İnsanlar eninde sonunda unutur. Ama bu işte senin parmağın vardı. Nereden anladın? Çünkü tam senlik bir olaydı. Ayrıca her şey sizinkiler Petropolis'e taşınınca başladı. İlk sorduğunda doğruyu söyleyemezdim Foyel. Tarzan'la kanımız üzerine ant içmiştik. Bilirsin işte, hayalperest çocuğun işleri. Şüş, şüş, çok büyük bir tehlike atlattın. Ya gece bir kurşun yeseydin? Neyse ki olay tatlıya bağlandı. Kalktım. Gideyim Foyel, evden beklerler. Neşeli sözleri yüreğimi ferahlattı. Hayatın tadını çıkar Şüş. Yüreğinde düşlerin varsa onları korumayı bırak. Resiften dönecek, seni okuldan mezun edeceğim. Sana bir şey söyleyeyim mi? İnzivadan sonra pederler bir ay deniz kenarında kalacak. Hoşça kal Foyel. Sırtıma hafifçe vurdu. Kendine iyi bak oğlum. Dada da garajda sakin sakin ütü yapıyordu. Biz ise iki nişanlı gibiydik. Pazar günü ne yaptın? Pek bir şey yapmadım. Ya sen? Marist pederlere ayine gittim. Öğle yemeğini onlarla yedim. Başka, dur düşüneyim. 3 peder gitmiş. Birine çok üzüldüm. Dersler başlayınca yeni pederler gelecek. Onlarla da arayı ısıtmak gerekecek. Sizin okuldaki pederleri seviyor musun? Biz peder diyoruz ama aslında onlara birader denir. Çok severim. Bana sorarsan ortaokul bitince bizim rahibelerin yüzünü bile görmek istemem. Yeterince katlandım onlara. İstisna yok mu? Yok. Al birini vur ötekine.
Bir an sustuk. Başkalarının nişanlılığı bizimkinden farklı mı oluyordu? Hiçbir fikrim yoktu. Acaba onlar başka şeyler mi konuşurdu? Tek bildiğim Dolores'in yanındayken kendimi dünyanın en mutlu insanı gibi hissettiğimdi. Mutluluk bu olmalıydı. Havadan sudan konuşmak. Zaten bizim nişanlılık hikayesi gitgide tuhaflaşıyordu. Çünkü nişanlı olan yalnız bendim. Dolores her fırsatta pek yakında Sierra'ya gideceğini hatırlatarak yüreğimi dağılıyordu. Yalnız 2 hafta mı? Evet. Bana yazar mısın? Nasıl yazayım? Doğru. Annenle babanın gözü hep üstünde. İçimi bir sıcaklık kapladı. Geceleri yıldızlara bak. Özlem dolu mesajlarımı taşıyacaklar sana. Ya yağmur yağarsa? Ne desem bilemedim. Yağmur sahiden de mesajları ıslatır, hüzne boğar. Ayrıca geciktirirdi. Pazar günü plaja gittin mi? Gittim. Çok kız var mıydı? Güneşlenip yüzmeye gittim. Düşündüğüm tek genç kız sensin. Dolores elini elimin üstüne bıraktı. İçimi bir mutluluk sardı. Bunu ilk kez yapıyordu. Eli kolonya kokuyordu. O gece elimi yataktan sarkıtacak, Dolores'in elinin kokusunun bulaştığını hayal edecektim. Dada da şarkıya başladı. Dolores duvardan aşağı süzüldü. Ben de eski kiremitlere doğru atıldım. En iyilerini bir araya getiriyormuş gibi yaptım. Ablam burnunu pencereye yapıştırmıştı. Görmezden geldim. Sabahtan beri kiremitlerle uğraşıyorsun. Küçümseyerek gözlerimi kaldırdım. Seni ilgilendirmez. Guguk kuşu gibi başını içeri çekti. Bu cadı kesin bir şeylerden şüpheleniyordu. Emin olunca ortalığı birbirine katacaktı. Yüreğim hazırlıklı olmamı söylüyordu. Dada da, Dolores çirkin mi sence? Daha neler, gayet güzel ve terbiyeli bir kız. Bacakları çekirge gibi mi? Bu da nereden çıktı? Çırpı bacaklı kamburun teki mi? Üstüme iyilik sağlık. Böcek suratlının teki mi? Yok canım, neden soruyorsun? Bizim pirana yatıp kalkıp Dolores'i kötülüyor. Yok kelmiş, yok suratı sivilceliymiş. Sen ona ne bakıyorsun şapşal? Kıskanıyor. Kıskançlık insanı öldürmezse gözünü kör eder. Dolores'in yüzünde birkaç sivilce var ama onun yaşında bütün kızlarda olur. Peki sence kel mi? Ne münasebet, geniş bir alnı var ama saçları rüya gibi. Çok insan onun gibi güzel saçları olsun ister.
İçimi kemiren isyan yeniden uç veriyordu. Pirana, pirana. Kutsal aşkın piranası. Sıska göğsünü dövüp dualar okuyarak ömür tüketir. Dualar bitince insanların hayatını zehirlemekle uğraşır. Dada da sence bir gün evlenebilir mi? Alnımızda belki gelinlik, belki kefen yazılı kim bilir. Dada da ablamın sesini taklit etmeye koyuldu. Doktor falan beyle evlenmem. Çok çapkın bir insan. Doktor filan beyle de olmaz. O da ruhlarla haşır neşir oluyor. Doktor bilmem ne beyle evlenemem. Kendisi Katolik değil. Ancak bir dindaşımla evlenebilirim. Gülmekten kırılıyordum. Aynısını yaptın Dada da. Bu evde bu kadar zamandır yaşayıp da her şeyi bilmemek için aptal olmak gerek. Bir gömleğe özenle son bir ütü vurdu. Ütüyü bırakıp sözü bağladı. Aynı durumda çok insan tanırım. Kimseleri beğenmezler ve zaman geçer. Yaşlandıklarını hissettikleri zaman karşılarına ilk çıkanla evlenirler. Tekrar işine döndü ve başını kaldırmadan bana emretti. Şimdi ortalıkta fazla gözükmeden kendi işine bak. İster nişanlına git, ister uğraşacak başka bir şey bul. Dikkatli ol. Havada kara bulutlar dolaşıyor. Ne olduğunu anlayamadan kendini yatılı okulda bulursun. Bu şimdi imkansız. Okul kapalı. Pederlerin hepsi Resif'te. O kadarını bilemem. Tek bildiğim işim gücüm varken biri tepemde durup sabrımı zorlarsa sinirlerimin bozulduğu. İzuara'nın melez yüzüne baktım. Sen hiç evlenmeyecek misin Dadada? Yoksulların böyle şeylere vakti yoktur. Kuzenin Rosa'dan duyduğuma göre meşhur Lampello ile birlikteymişsin. Massuara'ya saldırdığı sırada nişanlıymışsınız. Ütüyü üzerime sallayarak bir tehdit savurdu. Toz ol, yoksa yakarım seni. Derhal garajdan kaçtım.